Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun 100 kişilik, 500 kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Canları yıkadık, hazırladık burada. Hesaplarken kişi başı bir tane patlıcan olarak hesaplayacağız. Patlıcanlarımız hazır. Bir tane patlıcanı dörde böldük. Patlıcanları da çok soyma yapmayacağız. Şu çizgiler patlıcanların dağılmasını önleyecek. Arkadaşlar patlıcanlar hazır. Bunları ister fırında kızartabilirsiniz. Tuzlayıp yağlayıp 180 derece fırına ortalama 30 dakika atarsınız. İsterseniz yağda kızartırsınız. Tabii ki lezzetli bir yemek istiyorsak yağda kızartmak daha lezzetli. Ben bugün bunları yağda kızartacağım. Şimdi diğer malzemeyi doğruyoruz. Sos için malzemeyi doğrayacağız. Yemekte sos önemli arkadaşlar. Lezzet versin diye sosun içine bir tane domates. 3 diş sarımsak soğanın içine. Sebzeleri de doğradık. Hem sosu ocağa vuracağız, hem patlıcanları kızartacağız. Ondan sonra içinin köftesini yapacağız. Ocağımızın altını yaktık. İçine şöyle bir sos için yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Kenarda da patlıcanların yağı ısınıyor. Patlıcanları çok fazla kızartmayacağız. Alabuz yapacağız. Şimdi yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağımız ısınmaya başladı. Soğanı döküyoruz. Her türlü yemekte kullanabilirsiniz. Özellikle fırın yemeklerinde çiğ sos kullanmak istemiyorsanız rostolarda, sarmalarda soğanımızı iyice bir kavuracağız. Soğanımızın çiğ kokusu gidecek. Güzel bir lezzet gelecek. Soğanımız kavrulmaya başladı. Rengini atmaya başladı. Şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada biberlerini atıyoruz, domatesini atıyoruz. Şöyle domates biberi de bir iki dakika bir karıştıracağız.
Bu sos olacağından dolayı domates biberi çok kavurmamıza gerek yok. Ortalama 2 dakika yeterli. Biberlerle domatesi şöyle 2 dakika daha karıştırdık. 2 dakika daha kavurduk. Rengini atmadan içine 1 yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını da iyice bir kavuracağız. Ne kadar iyi kavurursak o kadar lezzetli olur. Midemizde de yanma ekşime yapmaz. Salça dibine yanmaya başladı. Hemen şöyle gösterelim. İlk aşamada 1 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Yemeğimizi hem bir rahatlatıyoruz hem de salçanın rengi daha güzel çıkar. Yemeğimiz daha lezzetli olur. Bundan sonra tercih sizin. İsterseniz kaynamış su koyabilirsiniz. Arkadaşlar yemeğe sulu seviyorsanız istediğiniz kadar su koyabilirsiniz. Tabii ki toplamda 3 bardağı geçmemek şartıyla. 1 bardak soğuk su, 2 bardak da sıcak su verdim. Hemen baharatlarını atıyorum. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber. Acıyı seviyorsanız daha fazla atın. 1 çay kaşığı da karabiber attım. Baharat bu kadar, bu yeterli. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Sosumuz kaynarken şöyle yağı bir kontrol ediyoruz. Isınmaya başlamış. Patlıcanları ayrı ayrı atalım. Birden toplu halde atarsak birbirine yapışır. İstediğimiz neticeyi elde edemeyiz. Daha sonra birbirinden ayıramayız. Daha önce de söylediğim gibi rengini çok fazla kaçırmayalım. Fırına da gireceğinden dolayı simsiyah olur. Sosumuz kaynadı. Şöyle bir gösterelim. Çok güzel de bir renk aldı. Çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Hazır salçalar içinde katkı maddesi olduğundan dolayı çok çabuk yoğunlaşma yapar. Onun için altını şimdi kapatacağız. Patlıcanların kızarmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar patlıcanı şöyle bir göstereyim. Daha önce de söylediğim gibi rengini çok fazla kaçırmayacağız. Tam bu renk iyi. Şimdi patlıcanlarımızı bir alıyoruz ocaktan. Köftesiyle buluşturacağız. Sosuyla buluşturacağız. Sosumuz hazır. Patlıcanlar hazır. Sıra geldi kıymasını yapmaya. Köftesini yapmaya çok fazla uğraşmayacağız. Soğanı da çok ince doğrayacağız. Aynı robottan çekme gibi. Arkadaşlar burada bol yağlı 300 gram kıymamız var. Onu da boşaltıyoruz. Şimdi sorabilirler usta bunun rengi niye böyle diye. Hem yağlı olmasından hem de difrizden çıkarttım. 1,5 çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı karabiber. Pul biber ne kadar seviyorsanız o kadar. Ben acıyı sevdiğim için biraz fazla atıyorum. Yarım çay kaşığı da kimyon atıyoruz. İçine 2 diş de dövülmüş sarımsak atıyorum. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağım.
Yoğura yoğura içindeki soğanları bile yumuşattım. Kıymamız hazır. Hemen patlıcanları şöyle bir dizelim. Elimdeki patlıcanlar biraz ufaktı. Biraz daha büyük olsaydı daha güzel olurdu, daha kolay olurdu. Önce hepsini diziyorum ki kıymayı ona göre ayarlayacağım. Köfteler çıksın, hiç önemli değil. Fırında piştiği zaman bu köfteler ne yapacak? Kendini çekecek. Hemen hemen patlıcanla aynı eşit seviyeye gelecek. Şöyle geniş tarafından saralım. Şöyle bakalım, 3 tane patlıcanımız kalmış. Hemen onlara da köftelerini koyalım. Arkadaşlar burada 20 tane var. Hemen şöyle elimize alıyoruz. İki taraftan da bastırıyoruz. Borcama diziyoruz. Şöyle bastırın, korkmayın. Şuralardan açılma yapmasın, birbirine yapıştırın ki. Hepsini dizdim. Elimde en küçük borcam buydu. Daha küçüğü yoktu. Ne yapacağız? 2 tane biberi feda edeceğiz dağılmasın diye. Şöyle yerleştireceğiz. Ondan sonra sosumuzu dökme işlemine başlayacağız. Patlıcanların hepsini sosun altına sakladım. Fırınımız 210 derecede bizi bekliyor. Sadece bu yemeğin yüzünü yakacağız. Üzerine hemen bir sarımsak doğruyoruz. Sarımsaklar üstünde yanacak. İnanılmaz derecede evinizin, mutfağınızın içini yemek kokusu alacak. Böyle yanık sarımsak kokusu alacak. Şimdi fırına geçiyoruz. Fırınımız 210 derecede. Şöyle üst bölüme yakın atıyorum. Yemeğimiz zaten pişmiş olduğundan dolayı sadece yüzü yansa yeterli. İsterseniz fırına atmayıp aynı bu yemeği tencereye dizip ocakta da yapabilirsiniz. Kapağı kapatıyoruz. Yüzünün yanmasını bekleyeceğiz. Tam dakikasını söyleyeceğim. Yemeğimizi hemen şöyle bir gösterelim. Sarımsaklar yüzünde yandı. Ortalama 25 dakika oldu. Mutlaka yüzünün yanmasını bekleyin. Bakın nasıl kaynıyor fokur fokur. Şimdi bunu soğutmaya alıyoruz.
Arkadaşlar yemeğimiz bu. Hemen şöyle bir tanesini de bir göstereyim. Görüyor musunuz? İnanılmaz derecede lezzetli, güzel oldu. Şöyle bir de bölelim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Yerli, yabancı her türlü yemeği bulabilirsiniz. En ufak bir sıkıntı yaşamazsınız. Tablot yemekleri, ev yemekleri, yemeklerin kefili benim. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.